on dokuzuncu yüzyılın ortalarından beri burada elliden fazla gemi ve yirmiden fazla uçak kayboldu. Atlantik Okyanusu'nda belirlenmiş resmi bir bölge olmadığı için burayı sıradan bir kağıt harita kullanarak bulamazsınız. Bermuda Şeytan Üçgeni, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneydoğu kıyısından çok da uzakta olmayan üçgen şeklinde küçük bir bölge. Bu bölge yirminci yüzyılda bir efsane halini aldı. Hatta bu yerin gizli bir üsse ev sahipliği yaptığına inananlar bile var. Ayrıca burasının bir zaman portali olduğundan emin olanlar da bulunuyor. Buna göre buraya gelen gemiler güçlü bir fırtınaya yakalanıyor ve geçmişe ya da geleceğe doğru sürükleniyor. Tüm bunların yanı sıra Atlantis şehrinin Bermuda Şeytan Üçgeni'nin hemen altında yer aldığına dair bir teori de söz konusu. Bu şehrin sahip olduğu teknoloji bir enerji patlamasına sebep oluyor ve gemileri yok ediyor. Öyle ki uçakların bile bu bölgede kaybolma ihtimali söz konusu olabiliyor. Bütün bu teoriler zamanla o kadar ileriye gitti ki okyanusta ne zaman garip bir şeyler olsa herkes bunun bir şekilde Bermuda Şeytan Üçgeni'yle bağlantılı olduğunu düşünüyor. Çünkü üçgenin yarattığı korku kitaplar ve filmler aracılığıyla popüler hale geldi. Hatta hala bu temayı kullanmayı seven yönetmenler, yazarlar ve gazeteciler var. Ancak bu insanların eserlerinde üçgenin gizemi hakkında sadece birkaç tane doğru cevaba rast gelirsiniz. Lakin yakından bakacak olursanız bu yer hakkındaki gerçekleri kendiniz de bulabilirsiniz. Hadi ilk olarak en zayıf görünen teorileri bir bir çürütelim. Uzaydan gelen cisimler, Atlantis, zaman yolculuğu. Bu efsanelerin tamamı yirminci yüzyılın ortalarında ortaya çıktı. Bu zamana kadar gizemli olaylarla ilgili herhangi bir kayıt bulunmuyordu. İnsanlar sadece burada bir sürü geminin battığını biliyordu. Ancak daha sonra bir yazar, şeytan üçgeninin kapladığı suların altında yatan Atlantis şehri hakkında bir kitap yazdı. Bu yazar herhangi bir kanıt sunmamıştı. Ancak bu hipotezi insanlara son derece inandırıcı bir şekilde açıklamıştı. İnsanlar bu kitabı okudu ve çok beğendi. Bildiğiniz üzere insanların zihni gizli şeylerden hoşlanır. Mesela kimsenin bilmediği bir şeyi öğrendiğinizde kendinizi özel hissedersiniz. Akabinde de doğal olarak siz de bu sırra inanmaya başlarsınız. İşte Bermuda Şeytan Üçgeni kitabının bu kadar popüler olmasının bir nedeni de buydu. Bu kitap yazarına çok para kazandırdığı için etkilenen diğer insanlar da aynı onun gibi zengin olmak istediler. İşte o zamandan beridir de zaman yolculuğu ve gizli üsler hakkında bir takım fantastik teoriler öne sürülmekte. Daha sonrasında insanlar burayla ilgili belgeseller çekmeye başladı. Ancak üçgenin mistik doğasına adanan bu çalışmaların hepsi gerçeklere değil, diğer kitaplardan alınmış teorilere dayanıyordu. Bu kaos içinde gerçeği bulmak imkansız olduğundan bazı insanlar sahte olsalar bile bazı sırları öğrenmeyi seçti. Fakat bir şeyi canı gönülden isterseniz her zaman gerçekleri bulabilirsiniz. Mesela herhangi bir efsaneyi ele alın ve bunun gerçekliğini kanıtlayan kaynakları bulmaya çalışın.
Büyük olasılıkla bilimsel olmayan kitaplardan ve filmlerden başka bir şey bulamazsınız. Bu arada üçgen hakkında daha gerçekçi şeyler de bulunuyor ve bunlar hiç de daha az ilginç şeyler değil. Öne sürülen hipotezlerden biri gemilerin metan nedeniyle orada kaybolduğundan bahsediyor. Bu bölgede deniz tabanının altında metan yatakları bulunuyor. Bu gaz bazen denizin dibinden salınıyor ve sonra suyun yüzeyine kadar çıkıyor. Metan suyla temas ettiğinde devasa baloncuklar haline alıyor. Daha sonra bu baloncuklar suyu köpürtüp coşturarak gemileri alabora eden büyük dalgalar oluşturuyor. Bu teori son derece gerçekçi ve bu tarz benzer doğa olayları gerçekten yaşanıyor. Ancak Bermuda Şeytan Üçgeni bu yerlerden biri değil. Yapılan sayısız çalışmanın hiçbiri burada metan gazı salınımı olduğunu doğrulayamadı. Burada meydana gelen son metan patlaması yaklaşık on beş bin yıl önce gerçekleşti. Diğer bir gerçekçi teori ise sinsi dalgalara dayanıyor. Bu dalgalar ortada ne fırtına ne de rüzgar varken oluşuyor. Sakin haldeki suyun yüzeyi üç saniye içinde beş katlı bina yüksekliğinde büyük bir dalgaya dönüşebiliyor. Bu dalga gemileri batırıyor ve sonra da hızla ortadan kayboluyor. Deniz sanki bir anda hiçbir dalga ortaya çıkmamış gibi yine sakinleşiyor. Bazı bilim insanları bu doğa olayına sebep olan şeyin yüzeydeki bir deniz akıntısının kuvvetli bir rüzgarla karşılaşması olduğuna inanıyor. Ancak bazı kayıt altına alınmış vakalarda hiç rüzgara rastlanmadı. Bu teorinin başka bir versiyonu bu dalganın sıcak ve soğuk akımların çarpışması sayesinde doğduğunu söylüyor. Gerçi en heyecan verici teori bu dalgaları oluşturan şeyin kinetik vampirizm olduğundan bahsediyor. Dalgalar belirli doğal koşullar altında birbirleriyle kinetik enerji alışverişi yapma yeteneği kazanıyor. Tüm dalgaların arasındaki en büyük dalga vampir oluyor. Diğerlerinin enerjisini emen vampir dalga güç yeteri kadar biriktiğinde bu enerjiyi açığa çıkarıyor. Bu da oluşan etkinin gücünü ve aniden ortadan kayboluşunu açıklıyor. Bu teorilerin hepsi mantıklı görünüyor olsa da bilim insanları hala bu olayın doğasını çözebilmiş değiller. Evet, bu tip aşırı büyük dalgalar gemileri batırabilir. Ancak bu yalnızca Bermuda Şeytan Üçgeni için geçerli bir durum değil. Bu dalgalar nadiren de olsa dünyadaki her okyanusta görülüyor. O yüzden bir sonraki teoriyle devam ediyoruz. Şeytan üçgeninden geçenlerden bazıları navigasyon cihazlarının o bölgede kararsız davrandığını bildirdiler. Yani pusulaları ve elektronik aletleri bozulmuş, sinyal ve telsiz iletişimi de kesilmişti. Bunun nedenini ortaya çıkarmak için üçgene uzaydan bakmamız gerekiyor. Eğer özel sensörler ve cihazlar kullanırsanız dünyanın manyetik alanının Bermuda Şeytan Üçgeni'nin üstünde zayıfladığını görürsünüz. Manyetik alan bizi güneşin ışınlarından koruyan bir kalkandır. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar Şeytan Üçgeni'ne gezegenimizin diğer bölümlerine nazaran güneşin manyetik parçacıklarından daha fazla düştüğünü söylüyor. Yani elektronik cihazların bu bölgede kararsız davranmasının nedeni bu olabilir.
Ancak bu tür arızalar gezegenimizin atmosferi içinde uçan uydular ve diğer uzay cisimlerinde meydana gelmiyor. Dünyamızın birçok yerinde bu tip manyetik alanı zayıflamış bölgeler bulunuyor ama buralardaki yön bulucu cihazlar neredeyse hiç arızaya uğramadan çalışmaya devam ediyor. Buysa gemilerin ve uçakların bu koşullarda sıkıntısız bir şekilde yol aldıkları anlamına geliyor. Ama yine de şeytan üçgeninin kapladığı alanda pusulalar doğru çalışmıyor. Peki bazı manyetik anomaliler navigasyon sistemlerini etkiliyor olabilir mi? Hayır, bu teori de hızla çürütüldü. Çünkü bu bölgenin manyetik haritasını düzenli olarak kontrol eden bilim insanları belirlenen normlardan herhangi bir sapma tespit etmediklerini bildirdi. Yani pusulaların kararsız çalışmasının nedeni bir anomali değil. Bermuda Şeytan Üçgeni, gezegende gerçek kuzeyle manyetik kuzey kutuplarının çakıştığı birkaç yerden biri. Gerçek kuzey, coğrafik kuzey kutbudur. Manyetik kutupsa sürekli olarak dünyanın etrafında kuzeye doğru hareket eder. Bazen bu kutuplar çakışır ve agonik çizgiler gibi bir olaya sebep olur. Bu çizginin altına düşecek olursanız pusulanız garip davranmaya ve gerçek kuzeyi göstermemeye başlar. yirminci yüzyılın başlarında burada bu kadar çok geminin kaybolmasının sebebi işte budur. İnsanlar modern navigasyon teknolojilerinin olmadığı o zamanlarda bu bölgeden geçerken sıradan pusulalar kullanıyordu. Zira bu pusulaların hatalı çalışması feci sonuçlara yol açmış olabilirdi. bin dokuz yüz bir yılında bir geminin kaptanı olduğunuzu düşünün. Pusulanız size yönünüzü gösteriyor. Karaya çıkmak için her zaman kuzeye gitmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Ardından Bermuda Şeytan Üçgeni'ne giriyorsunuz. Pusulaya bakıyorsunuz ve okun pozisyonunun biraz değiştiğini fark ediyorsunuz. Şu an başka bir yöne hareket etmeniz gerekiyor. Bu yön yanlış ama siz henüz bunu bilmiyorsunuz. Yanlış yönü seçiyorsunuz ve kendinizi Karayipler bölgesinde buluyorsunuz. Ancak bu bölge küçük adalarla dolu ve deniz burada o kadar derin değil. Bu yüzden geminiz sığ sularda dibe oturuyor ve orada sıkışıp kalıyorsunuz. Nerede olduğunuz hakkındaysa hiçbir fikriniz yok. İşte bu bölgede bazı gemiler bu şekilde kayboldu. Ancak bir G P S cihazınız olsaydı rotanızı kaybetmez ve karaya güvenle yelken açabilirdiniz. Bu arada şu an yirmi birinci yüzyılda Bermuda Şeytan Üçgeni bölgesinde artık manyetik kuzey kutbu gerçek olanla çakışmıyor. O yüzden burada pusulanızı sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü agonik çizgiler şu anda başka bir yerde bulunuyor. Ancak yine de nedense gemiler hala burada kaybolmaya devam ediyor. Şimdi de Bermuda Şeytan Üçgeni sorununun en tahmin etmediğiniz çözümüne geliyoruz. Evet, bazen bu bölgede tekneler kayboluyor ve bunun sebebi için su, okyanus, doğa ne derseniz diyebilirsiniz. Ancak maalesef dünyanın her yerinde batan gemiler var. Dolayısıyla korkmanızı gerektiren tek yer sadece Şeytan Üçgeni değil. Mesela Atlantik Okyanusu'nda daha fazla geminin kaybolduğu yerler var. Hatta Bermuda Şeytan Üçgeni bu anlamda ilk onda bile değil. Peki o zaman neden kimse bu bölgeleri bilmiyor? Çünkü insanlar sadece belirli bir yer hakkında peri masalları yazdı. Bu arada Atlantik'in en popüler gemi rotalarından biri halihazırda Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçiyor.
Çoğu gemi kazalarının istatistiksel olarak nerede meydana geldiğini tahmin edebilir misiniz? Evet, birçok geminin aktif olarak seyrettiği bir yerde. Zira orası da bu bölgede. Bermuda Şeytan Üçgeni ile ilgili tek doğru ifade burada sıklıkla görülen fırtınalardır. Ancak kötü hava şartları ve şiddetli deniz bile gemileri her zaman batırmaz. Ayrıca Şeytan Üçgeni bölgesi kasırgaların sık yaşandığı bir yer. Bermuda, yüksek atmosfer basıncının olduğu bir bölge ve bu basınç fırtına bulutlarını Bermuda Üçgeni'ne doğru yönlendiriyor. Güçlü rüzgarlar ve büyük dalgalar gemileri batırabiliyor ve şimşekler de uçaklara zarar verebiliyor. Ancak bu sadece şeytan üçgenine has bir durum değil. Bu yüzden çıkan tüm sorunlar için üçgeni suçlamak son derece anlamsız bir şey. Aslında burası birçok turisti kendine çeken çok güzel ve tablo gibi bir yer.